Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Video için çıktık ama hava bozuk, yağmur yağıyor. Şimdi amcaoğluyla konuşurken dedi ki verdiğimiz bangonun teki geldi. Gelmiş şimdi yağmur yağıyor diye yıkandılar. Bu yaklaşık iki veya üç hafta oluyor. Satmıştı arkadaşlar. Geri gelmiş. Bu son aldığımız yavrulardan herhalde. Şu an ıslak olduğu için pek neye benzediği de belli değil. <laughs> Fatih arkadaşımızın hediye ettiği yavrundan kuşları, kuşlarından, yavrularından daha doğrusu. Enteresan. Aferin lan, damarlı çıktın ha. Ben bunları bir defa mı iki defa uzaktan salmıştım, alıştılar demek ki. Aslında iyi fikir, böyle yapacaksın, satacaksın, geri gelsin. <laughs> Bir tane daha var, o onu biz bantlamamıştık bile. Bunu da kuşları verirken bunu da vermişler yanında. Bu da çıkıp gelmiş. Yani normalde bizim kuş değil. Bizi izleyenler biliyor yani. Yakaladık, geri saldık, hiç bantlamadık. Buralarda dolanıyordu, o da geri gelmiş. Bu arada Murat arkadaşımızın getirdiği kuşlardan yumurtlayan olmuş şurada. Baska yumurtlamış. Bakalım altından ne gelecek? Güzel bir şeyler gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. O eşi hangisi onun Serhat yumurtlayanın? Şu köşedeki mi?
Yok şu baska.
He, bu. Eşi de buymuş arkadaşlar. Bakalım yavru neye benzeyecek? Evet, şöyle videoyu açalım dedik. Dışarıyı göstereyim size. Az önce Murat açıktı, kuşları uçuruyordu. Yağmur yağınca kaçtı gitti o.
Gün, önceki gün hava baya güzeldi. Yazdan kalma bir havaydı ama şansımıza bugün video çekeceğiz. Havalar bozuk. Bir kısmı da buraya gelmiş. Taş arıyorlar, toprak arıyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar. Bakalım. Bir şeyler çekebilirsek sizlerle paylaşacağız. Çekemezsek de yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar bir tane kaçak indi. Baska, sarı bir baska limoni. Ben kamerayı açana kadar indi oraya. Yeşil çatıda. Şöyle göstereyim. Gösterebilirsem tabii. Şurada. Şu an kameranın o da ayarlı değil. Şöyle idare edin. Gelirse görürüz daha güzelliğini. İnşallah gelir. Ben biraz daha kuş çıkarayım. Biraz da sesli konuşayım. Bakalım kaçağımız olacak mı? Şu kuşları bir çıkarayım. Hadi bakayım tembeller. Banyonuzu ettiniz, dinlendiniz. Şimdi action zamanı. Hadi. Hadi geliyor. Hadi. Nereye gitti? Aha geldi. Görmedim bile vallahi indiğini. Aç. Gel aşağı gel, aşağı gel. Oo, zehir gibi aç. Gel aşağı gel. Evet. Baya bir aç. İyi iyi. Al aşağı gel. Hadi bebişim. Hop. Aferin benim. Kümese doğru. Şuraya doğru, şuraya, şuraya. Kümese. Heh. Heh, kümese bak. Kümesin içinde çok güzel daha yemler var. Hadi gir. Gir, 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 gir. Artisti gerek yok. Tamam.
Heyecan yaptım. Serhat buradaydı. Şimdi indi kuş geldi. Demek ki Serhat'ta bir... Oo. Çok zayıf. Ama kesme mesme güzel arkadaşlar. Yavru herhalde. Ondan mı zayıf geldik? Ben sana şimdi özel yem vereceğim, tamam? Vay, hızlı bir kaçak oldu. Marka yok. Tozluk yok. <laughs> Yani biraz sazlı sözlü ama olsun, bizim olsun, action olsun. Ama kuşlara katmayayım arkadaşlar. Yem bir kursağında biraz var. Çok zayıf. Bir şey, bir şey var mı diye bakıyorum ama. Vay be. Resmi çekeyim, amcaoğluna atayım. <laughs> Çok hızlı bir action oldu. Neyse, bugün videom yoktu zaten. Aşağı gideyim, bunu editleyeyim. Önce bunu bir karantinaya alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi action'ımızı yaptık. Mini minnacık bir kuş yakaladık. Seni şimdi karantinaya alacağım dostum. Şu kafes var. Kafesin orada yem bırakayım. Sen orada karnını doyur, tamam? Yem var zaten orada herhalde. Kontrol ederim. Ben gideyim arkadaşlar. Videoyu editleyeyim. Bugüne yetiştireyim. Kuşlarımız kapısını örteyim ama ne olur ne olmaz. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Bugün doğru düzgün video çekmedim zaten. Ee, yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin diyelim. Ne oldu la bunlara? Neyse, şöyle uçumla kapatalım o zaman videoyu. Bir şeyle, bir şeyden ürktüler ama neyden ürktüler? Atmaca mı dolanıyor acaba? Ama atmaca havası. Gel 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 gel. Yaramazlık yapmayın. Aferin size. Evet. Nerede kalmıştık? Vedalaşmak için hazırlanıyorduk.